Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda Kurani akıl ne demektir? Bu soru üzerinde bir derece durmaya ve bazı açıklamalarda bulunmaya çalışacağız. İnsanda akıl var. Akıl düşünme aletidir. Nasıl ki bıçakla biz kesiyoruz, bıçak kesme aletidir. Akıl da düşünme, anlama aletidir. Ama akıl acaba tek başına anlamak için yeterli midir? Aklımız bize her konuda yeter mi? Akıl elbette çok güzel bir nimet. Ee, ama akıl tek başına yeterli değil. Bunu şöyle bir örnekle ifade etmeye çalışayım. Mesela insanda göz var, dışarıda görülecek eşya var ama görüntünün meydana gelebilmesi için, görme olayının gerçekleşmesi için ışığa da ihtiyaç var. Göz var, eşya var ama ışık olmazsa karanlıkta bir şey göremiyoruz. İşte aklın da belli bir ışığa ihtiyacı var. Buna da vahiy güneşi diyebiliriz. Yani insan aklının daha sıhhatli, daha selametli çalışması için vahiy güneşine ihtiyacı vardır. Eğer biz meselelere vahiy güneşinin ışığında bakacak olursak aklımız problemlerin içinden çok daha rahat sıyrılabilir. Ve şu varlık alemini ve şu varlık aleminde meydana gelen olayları o zaman daha rahat, daha güzel bir şekilde değerlendirebiliriz. Bazı meseleler var aklımızı aşıyor. Mesela yaratılış nasıl oldu? E bunu anlamakta zorlanıyoruz. Yoktan yaratılmak ne demek? Anlamakta zorlanıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda Allahu Teala'nın kün feyekun, ol der ve olur emriyle, kün emriyle eşyayı yarattığını anlıyoruz. Bu durumda yoktan yaratmak kavramı karşımıza çıkıyor ve akıl demek ki Allah yoktan yaratıyor. Kân Allah ve lem yekun ma'hu şey. Allah var, onunla beraber hiçbir şey yoktu ve Allah bu alemi yaratmayı murad etti. İnsanları kendine muhatap yapmayı murad etti. Alemi yarattı, insanı yarattı diyoruz. Öte yandan mesela ölümün muamması. Ölüm bize göre akılla değerlendirecek olursak çok böyle korkunç bir olay. İşte en sevdiğiniz insanlar sonunda hayatını kaybediyor ve kendi ellerinizle onları toprağın altına bırakıyorsunuz. Orada daracık bir yerde yapayalnız, ıssız, sessiz, korkunç bir manzara. Ve biraz daha ilerisini düşündüğünüzde orada artık et kemik birbirinden ayrılacak ve orada sonunda kemik de kalmayacak. Geriye toprak haline gelme olayı gerçekleşecek. Topraktan gelen bu insanlar sonunda toprak olup gidecek. Akıl tek başına bu olayı çözümlemeye çalışırsa Burada fazla yol alamıyor, işin içinden çıkamıyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle meseleye bakacak olursa o zaman mesele rahatlaşıyor. Ve o zaman diyor ki insanı yoktan yaratan Allah öldükten sonra da tekrar diriltecek. Dolayısıyla ölüm yok olmak değildir. Ölüm ruhun şu bedenden ayrılma olayıdır. Ve ölüm dediğimiz olayda beden her ne kadar toprağa bırakılıyorsa da ruh orada değildir. Ruh kendine mahsus aleme gönderilmiştir ve ruhun hayatı devam etmektedir. Bunlar mücerret akılla görülecek şeyler değil. Ama Kur'an'ın bize bildirdiği şekilde bakacak olursak o zaman bunları rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ben başka bir örnek üzerinde de ayrıca durmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrul lekum. Yani e, hoşlanmadığınız bir şey hakkınızda hayırlı olabilir. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrul lekum. Ve hoşlanmadığınız, hoşlandığınız bir şey de size, sizin için kötü olabilir, şer olabilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bunu bilir, lakin siz bunu bilemezsiniz. Ne gibi? Diyelim bir deprem olayı. Deprem olayı korkunç bir olay. İşte bir Marmara depremini yaşadık. On binlerce insan hayatını kaybetti. Belki yüz binlerce ev oturulmaz hale geldi. Ve nice servet kaybolup gitti. Nice canlar kaybolup gitti. Nice insan sakat kaldı. Olay elbette korkunç bir olay. Ama bu korkunçluk perdesi altında bir takım güzellikler de söz konusudur. Nedir söz konusu olan? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam göçük altında hayatını kaybeden müminlerin şehit olduğunu söylüyor. Demek ki deprem gibi olaylarda hayatını kaybeden ehli iman birden manevi çok yüksek rütbeler kazanıyor. Ve bunlar şehit hükmünde oluyor. Manevi şehitlik rütbesini elde ediyor. Öte yandan bunların zayi olan malları, yıkılan evleri sadaka hükmüne geçiyor. Demek ki o da yine zayi olmuyor. İşte Kur'an'ı bir akılla baktığımızda bu korkunç olay bize korkunç olmaktan çıkar ve evet dehşetli bir olaydır ama o dehşet altında Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden tecelliler vardır. Ve o görünüşteki o kahharane fırtınaların altında çok güzel rahmet esintileri yer almaktadır. Demek ki Kur'an'ı bir bakışla baktığımızda hoşlanmadığımız şeyler hakkımızda hayırlıdır, hayırlı olabilir. Bunu anlıyoruz.
Hastalık, musibet bunlar da benzeri şekilde. Yani diyelim bir ekonomik kriz yaşandı. Bu ekonomik krizde pek çok zengin fakir hale geldi. Ama belki de o fakir hale gelmesiyle caminin yolunu öğrendi. Daha önce o servetin içerisinde şımarmış vaziyetteyken ve o servetle günahlar işler bir durumdayken adeta cehenneme doğru bu insanlar, bu gibi kimseler yuvarlanıyorlardı. Ama bir ekonomik kriz geldi, iflas ettiler ve pek çoğunun belki aklı başına geldi. Böylece musibetten ders aldılar. Demek ki Allahu Teala rahmetiyle insanları terbiye ettiği gibi bazen yine rahmetinin bir tecellisi olarak musibetlerin elleriyle de insanları terbiye eder. Bu da terbiyenin bir çeşididir ve o insanların lehine bir durumdur. Daha bunun gibi hastalıktır, kazadır, hatta savaşlar, bütün bunlarda e, Kur'an'ı bir akılla baktığımızda bunların da bir takım e, güzel neticeleri olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Kur'an-ı Kerim Uhud Savaşı'nı bize anlatırken Uhud Savaşı'nda malum Müslümanlardan yetmiş kişi hayatını kaybetti, şehit oldular. Savaşın bir takım sebeplerini, hikmetlerini Cenab-ı Hak beyan ederken şunu da bize bildiriyor. وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاء. Allah içinizden bir kısmını şehitlik makamına çıkarmak istedi. İşte e, Hazreti Hamza gibi, Mus'ab bin Ümeyr gibi bu gibi zatlar bu savaşta şehit oldular ve şehitlerin efendileri hükmüne geçtiler. Evet, görünüşte bu da çok acı bir olaydır ama e, şehitlik gibi yüksek bir makamı elde etmekte elbette o bir ayrıcalıktır. Cenab-ı Hakk'ın lütfu, rahmeti bu şekilde kendini göstermiştir. Bunları toparlayacak olursak karşımıza çıkan manzara şudur. Evet, akıl çok güzel bir nimet ama akıl tek başına yeterli değil. Bazen şu medarı bahs oluyor. İnsan dine mi tabi olmalı, akla mı tabi olmalı? E bunu ifade ederken e niye ikisini beraber e, elde etmeye çalışmıyoruz? Herhalde bunu düşünmek lazım. İlla ikisinden birini mi tercih etmemiz lazım? Hayır, illa ikisinden birini tercih değil. Hem akıl hem vahiy, biz ikisinden de istifade etmeye çalışacağız. Kur'an'ı okuyacağız. Kur'an'ın manalarını öğreneceğiz. Orada öğrendiğimiz ölçüler çerçevesinde aklımızı da kullanacağız. Zaten Kur'an-ı Kerim aklınızı iptal edin demiyor. Kur'an-ı Kerim'deki en fazla tekrarlanan ayetlerden bir tanesi Efela taqilun, aklınızı kullanmıyor musunuz? Demek ki bu akıl kullanmamız için verilmiş. Ee, nasıl ki el verilmiş kullanılıyor, göz verilmiş kullanılıyor, akıl dahi kullanılacak. Ama bu insan aklını